Andolsun biz Kur'an'ı düşünüp öğüt almak için kolaylaştırdık. Fakat hani ibret alacak olan? Semud kavmi, Arap Yarımadası'nda Ad kavminden sonra yaşamış en meşhur kavimdir. Peygamberimizden önce Araplar arasında onlarla ilgili hikayeler, destanlar, rivayetler biliniyor ve konuşuluyordu. Cahiliye şiirlerinde Semud ismi geçmektedir. Bunlara bir takım yazıtlarda da rastlanmaktadır. Ad kavmi helak olduktan sonra müminler önce Mekke taraflarına, daha sonra Medine ile Şam arasında bulunan Vadi-il Kur'an'ın Hicr bölgesine yerleşmişlerdir. Bunlara ikinci Ad kavmi denilmiştir. Nuh'un oğlu Sam'ın neslinden gelen Semud'a dayandıkları için Semud kavmi adı da verilir. Bu kavim hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Şunları hatırlayın. Allah sizi Ad kavminden sonra onların yerine getirdi ve yeryüzüne yerleştirdi. Orada ovalara saraylar kuruyor, dağları yontarak evler yapıyordunuz. Ashab-ı Hicr ismi de verilen Semud kavmi, Salih peygamberin uyarıcı olarak gönderildiği kavimdir. Dağlar oydukları evlerde yaşadıkları için onlara belki de sağlam ve korunmuş yerlerde yaşayanlar anlamında Ashab-ül Hicr denilmiştir. Semud kavminin Salih peygamberle olan mücadelesi Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette anlatılmaktadır. Hicr bölgesine Tebük seferindeyken gelen Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını şöyle uyarmıştı. Azaba uğratılmış olan şu milletin yurduna ağlamadan girmeyin. Şayet ağlayamıyorsanız onların başına gelenlerin sizin de başınıza gelmemesi için onların topraklarına uğramayın. Sonra da başını örterek o vadiden süratle geçti. Yine Tebük seferinde ashab-ı kiram Hicr mevkiinde konakladıklarında bir zamanlar bu diyarın zalimlerinin kullandığı kuyulardan su çekmiş, onunla hamur yoğurmuşlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince arkadaşlarına çektikleri suyu dökmelerini, yoğurdukları hamurları da develere yedirmelerini emretti.
Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu kavimlere bakarak onlardan ibretler almalıyız. Zira Ad kavminin helak oluşu Semudlular tarafından çok iyi bilinmekteydi. Allah'ın onlara verdiği nimetler o kadar çoktu ki onlar şükrü unutup şımardılar. Allah'a kulluğu bir tarafa atarak yonttukları taşları ilah edindiler. Saltanatları o kadar görkemliydi ki dünyada ebedi kalacaklarını düşünerek ahireti unuttular. Şımarıklık ve azgınlıkları arttıkça arttı. Ad kavminin başına gelen felaketi basite alarak onları şöyle ayıpladılar. Onlar akılsız bir toplumdu. Binalarını düz ovalara yaptıkları için fırtına onları yok etti. Bizler ise kayaları yontuyoruz. Fırtınalar bize asla zarar veremez diyerek kibirlendiler. Fesat çıkardılar ve Allah'ı unuttular. Binalarını sağlam yaparlarsa kurtulacaklarını düşündüler. Semud kavmi Allah'ın verdiği nimetlerle lüks ve görkemli bir hayat yaşamaya başlamış. Şükür edeceklerine şımarıp azgınlaşmışlar ve haktan yüz çevirmişlerdir. Allah'ın onlara rahmet olarak gönderdiği Salih Aleyhisselam'ı uyarıcı olarak kabul etmemişlerdir. Toplumda kendi düzen ve sistemlerini kurup hakimiyet sahibi olan yöneticiler, Allah'ın rahmet olarak gönderdiği elçilerine ilgi ve alaka gösterilmesini istemediler. Bunu engellemek için halka şöyle propaganda yaptılar. Sizler bunun doğru dürüst olduğunu nereden biliyorsunuz? Peygamberlik diye bir şey olamaz. Bu adam da bizim gibi bir insandı. Ey kavmimiz, bizler bunun getirdiklerine inanmıyoruz. Onun bizi tehdit ettiği azabı da hemen getirmesini istiyoruz. Bu toplumun inandığı bir inanç sistemi var. Atalarımızın bizler için kutsadığı ilahlarımız var. Bizler bunlar sayesinde bunca nimete kavuştuk. Niçin onlardan vazgeçelim? Hem de bir beşerden peygamber olur mu? Onların bu çabaları hakikatin anlaşılmaması içindi. Ayetlerde bu durum aynen şöyle anlatılıyor. Semud kavmi de kendilerini uyaran peygamberleri yalanladı. Dediler ki, içimizden bir beşere mi uyacağız? O zaman sapıtmışız ve çıldırmışız demektir. Aramızdan ona mı vahiy verilmiş? Hayır, o şımarık yalancının biridir. Siz de bizim gibi insanlarsınız. Bizi atalarımızın taptıklarından caydırmak istiyorsunuz. Öyleyse bize apaçık bir delil getirin.
Bu olayların sonrasında Semud'un başına bir takım sıkıntılar gelmiş ve eski güzel günler geride kalmıştı. Onlar inkar ve sapkınlıklarından dolayı başlarına gelen bu uğursuzluğu Salih aleyhisselam ve müminlerden biliyorlar. Sizin yüzünüzden biz uğursuzluğa uğradık diyerek karşı çıkıyorlardı. Salih aleyhisselam, sizin uğursuzluğunuzun sebebi Allah tarafından biliniyor. Doğrusu siz sınanmakta olan bir topluluksunuz dedi. Daha sonra Salih aleyhisselam onlara şöyle dedi. Ey kavmim, bir de şöyle düşünün. Ya ben Rabbimden gelen açık bir delile dayanıyorsam ve de o bana lütfedip peygamberlik vermişse, ona isyan ettiğim takdirde beni onun azabından kim kurtarır? Ona isyan edip size uyarsam, bana daha büyük zarar vermekten başka bir şey yapmazsınız. Salih aleyhisselam davetini ısrarla sürdürdü. Peygamberler davetlerini o kadar ısrarla sürdürmüşler ki, bu konuda sabır örneği olmuşlardır. Çünkü onlar hak adına konuşmuşlar ve doğruyu kavimlerine korkusuzca tebliğ etmişlerdir. Hani kardeşleri Salih onlara, Allah'tan korkmayacak mısınız? Ben size gönderilen güvenilir bir elçiyim. O halde Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Halbuki ben davet ve tebliğime karşılık sizden herhangi bir ücret de istemiyorum. Benim ücretim yalnız Allah'a aittir. Siz burada hep güven içinde kendi halinize bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Bağların, bahçelerin, akan pınarların içinde, ekili tarlaların, meyvesi olgunlaşmış hurmaların arasında. Bunun için mi kayalardan büyük bir ustalıkla görkemli evler yontuyorsunuz? Allah'tan korkun, bana itaat edin. Haddi aşan kimselerin emrine uymayın. Onlar yeryüzünde hep fesat çıkarırlar, düzeltmeyi hiç düşünmezler demişti. Semud kavmi bu kadar güzel davete karşı şöyle dedi. Sen gerçekten büyülenmiş birisin. Sen de bizim gibi sadece bir insansın. Eğer dediğin gibi bir peygambersen, hadi bize bir mucize getir.
Salih, işte mucize şu dişi devedir. Bir gün kuyudan su içme hakkı onun, belli bir günde sizindir. Onu kendi haline bırakın. Allah'ın arzında otlasın. Sakın ona bir kötülük yapmayın. Yoksa pek yakında başınıza bir azap gelir. Şu bir hakikat ki böyle bir mucize o kavmin kaderi olacaktı. Ya Salih'e inanıp kurtulacak ya da yalanlayıp helak olacaklardı. Semud kavmi bu mucizeye inanarak başta dişi deveye dokunmadılar. Fakat onların bozulan fıtratları buna fazla tahammül edemedi. Fitne ve fesata başvurdular. Yeryüzünde hakça bir bölüşüm istemiyorlardı. Kamu malını kendi mülkleri gibi kabul edip bunda başkalarının hakkı olmadığını düşünüyorlardı. Rabbimiz onların bu tutumlarından dolayı sınanacaklarını bize şu ayetle bildirmektedir. Biz onları sınamak için dişi deveyi gönderiyoruz. Sen onların ne yapacağını izle ve sabırlı ol. Suyun deve ile aralarında dönüşümlü olacağını kendilerine haber ver. Herkes su nöbetinde hazır olsun. Semud kavmine açıkça görülen bir mucize olarak dişi deveyi verdik. Ama onlar bunu inkar ederek nefislerine yazık ettiler. Oysa biz mucizeleri sadece korkutup uyarmak için göndeririz. Semud kavmi kendi hidayetlerine vesile olacak bir mucizeyi helaklerine sebep kıldılar. Her türlü ikaza rağmen onun kamu alanında otlamasına ve su içmesine tahammül edemediler. Bu bencillikle Allah'ın arzını kendi mülkleri kabul edip Allah'ı inkar ederek kendilerine yazık etmiş oldular. Salih aleyhisselam bu olayı öğrendikten sonra çok üzüldü ve kavmine dönerek şöyle dedi: Yurdunuzda üç gün daha yaşayın. İşte bu kimsenin yalan diyemeyeceği bir tehdittir. Semud kavmi ise Salih'in bu uyarısını hafife alarak Rablerinin emrine baş kaldırdılar. Ve Salih dediler, eğer gerçekten peygamberlerden isen bizi tehdit edip durduğun azabı haydi getir bakalım. Onlar senden azabın bir an önce gelmesini istiyorlar. Allah verdiği sözden asla dönmez. Semud kavminin yok edilişini anlatan ayetlerde şiddetli bir sarsıntı ve korkunç bir sesten söz edilmektedir.
Bu da şiddetli bir deprem ya da yanardağ patlamasını akla getirmektedir. Depremle beraber bir sesin olması da bilinen bir hakikattir. Bütün bunlardan anlaşılan ansızın gelen azabın bir patlama sesiyle korkunç bir sarsıntıyla devam etmesidir. Dizüstü çöken Semutlular daha sonra yere yığılmışlardır. Ahırlarda bir tarafa atılan çer çöp gibi üst üste saçılmış, bütün gururları ayaklar altında olacak şekilde helak olmuşlardır. Şüphesiz bunda büyük bir ibret vardır. Ama onların birçoğu yine de iman etmez. Senin Rabbin karşı konulamaz bir kuvvet ve son derece merhamet sahibidir. Salih arkasını dönüp giderken onlara şöyle dedi: Ey kavmim, andolsun ki ben Rabbimin buyruğunu size ilettim ve güzelce öğüt verdim. Ama siz öğüt verenleri sevmezsiniz. Azap emrimiz geldiğinde Salih'i ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmet ile o günün azabından kurtardık. Salih aleyhisselam ve inanan müminleri bu bölgeden Allah'ın rahmetiyle kurtularak Sina Yarımadası'nda Musa Dağı diye bilinen bir bölgeye geldikleri ve burada yaşadıkları rivayet edilir. Kabrinin Nebi Salih tepesinde olduğu söylenmektedir. Ayrıca onun Mekke taraflarına geldiği ve bu bölgede yaşayıp Mekke'de vefat ettiği, kabrinin ise Kabe'nin batısında Darun Nedve ile Hicr arasında olduğu rivayet edilmiştir.